Hey, Fleck, you got a joke for us today?
Merhaba, Joker 2 ya da Joker Folie à Deux'un fragman incelemesine hoş geldiniz. DC Universe'ün ayrı bir evreninde geçmekte olan hikayemizde Joaquin Phoenix'in Joker'i yani Arthur Fleck'inin yanında bu sefer Lady Gaga'nın Harley Quinn'ini de göreceğiz. Fragman ilginç sahneler ve detaylar barındırıyor. Elbette hepsini konuşacağız. Ama öncesinde daha çok kişiye ulaşabilmemiz için kanala abone olup bildirimleri açmanın ne kadar önemli olduğunu sizlere hatırlatmam gerekiyor. Destek olmak isterseniz aşağıda bulunan teşekkürler butonundan dilediğiniz miktarda bağış gönderebilir, kanalın daha iyi yerlere gelmesine yardımcı olabilir ve sonraki videolarda kendi isminizi görebilirsiniz. Eğer videolara daha önce erişim sağlamak isterseniz de katıl butonundan üye olup kanalın gerçekten gelişimine katkıda bulunabilirsiniz. Hazırsanız başlıyorum. Öncelikle bu filmin türünün tam olarak belli olmadığını, yani yönetmen Todd Phillips tarafından bile tam olarak bir müzikal olarak adlandırılmadığını belirtmek isterim. Şarkılar olacağını, hatta ondan fazla bilindik şarkının bu filme göre uyarlanacağını, hatta ve hatta Lady Gaga'nın da kadroya bu yüzden dahil edilmiş olabileceğini biliyoruz. Müzikallere çok fazla önyargı olduğunun farkındayım ancak burada mental sağlık bakımından pek de yeterli olmayan iki karakterimiz var ve bu hikayede aralarındaki aşka odaklanacağımız için onların mentalitelerine uygun birkaç şarkı kimseyi rahatsız etmez diye düşünüyorum. Filmin ismi de zaten bu yüzden Folie à Deux. İki kişi tarafından paylaşılan bir akıl hastalığı gibi bir anlamı var. 2019 yapımı ilk filmde olanlardan ötürü biliyorsunuz soluğu hapishanede alan Arthur, fragmanın açılışında bizi hücresinde karşılıyor ve onunla bugün bizim için bir şakan var mı gibisinden görevlilerin dalga geçtiğini görüyoruz. Ardından bir müzik odası olduğunu tahmin ettiğim bir alanda Lady Gaga'nın Harley Quinn'i karşımıza çıkıyor. İkilimizin karşılaştığı yer olarak buranın verilmesi biraz ilginç. Çünkü biliyorsunuz normalde Harley Arkham Asylum'un bir çalışanı. Gerçek ismi Harley Quinzel olan karakterimiz aslında burada bir doktor. Seansları sırasında Joker'e aşık olmaya başlıyor ve sonrasını zaten Jared Leto ve Margot Robbie'nin versiyonundan biliyoruz. Hazır bu konu açılmışken ayrıca değinmek istediğim bir başka konu da iki Harley'nin birbirinden ne kadar farklı olduğu. Henüz tek bir fragmandan bunu söylemek doğru olur mu bilemiyorum ama Gaga'nın karakteri Margot Robbie'ninkine göre çok daha karanlık tonlara sahip ve biraz ürkütücü görünüyor. Lady Gaga'nın kadroya dahil olmasıyla memnun olmadığını, alakasız bulduğunu dile getiren birçok arkadaşımız olmuştu. Belki onlardan biri olabilirsiniz, bilemiyorum. Şimdiye kadar yer aldığı birçok şeyi izlemiş biri olarak şunu söyleyebilirim. Bence Gaga'nın günümüzde oyuncu olarak geçinen birçok kişiden daha etkili bir performansı var. Hatta 2019 yapımı A Star Is Born filmiyle Oscar adaylığı bile elde etmişti. Sesinin güzelliğinden zaten bahsetmeme bile gerek yok. Dolayısıyla bence bu filme uygunluğu konusunda aklınızda başka bir şüphe olmasın. Şimdi aslında doktor olan karakterimizin bu biçimde Arthur gibi bir hasta olarak karşımıza çıkması ilginç ve aklıma acaba bu kadın gerçek mi Sorusunu getiriyor. Hatırlarsanız karakterimizin gerçekle hayal dünyasını birbirinden ayırt edememe gibi bir rahatsızlığı var ve gerçekten her şey mümkün olabilir. Fragman birçok filme gönderme yapıyor. İlginç bir şekilde bunların çoğunluğu müzikal filmler. Yağmur altında yürünen şu sahne bariz bir şekilde 1952 yapımı Singin' in the Rain'e. Üst çekimden alınmış olan şemsiyeler ise 1964 yapımı The Umbrellas of Cherbourg filmine birer reverans. Arthur'un daha öncesinde birçok kez önünden geçtiğini gördüğümüz merdivenlerden bu sefer Harley çıkıyor ve hemen ardından bayıldığım bir sahneyle karşı karşıyayız. Sosyal medyada bu kısımla ilgili çok güzel cümleler okuyorum. Bu sahneyi Tumblr kullandığım zamanlarda görmüş olsaydım muhtemelen kafayı yerdim gibisinden. Gerçekten başarılı bir sekans diyebiliriz. Arthur'un kendini yine sahnelerde hayal etmesinin sonrasında bu sefer ikilimizi Arkham Oteli'nin üst katında özellikle misafir alınmadığını belirten tabelanın önünde dans ederken görüyoruz. Sinematografi gerçekten çok başarılı. Birçok noktada La La Land'i anımsatan çekimler görüyorum. Renk paleti ve yoğun kullanılmış olan lacivert tonları direkt olarak aklıma onu getirdi. Ayrıca Joker Folie à Deux adına deliler için La La Land dediklerini de gördüm ve bu tasvire bayıldığımı da gerçekten belirtmek isterim. Sonraki sahnelerde Murray Franklin'in talk show stüdyosuna benzer bir sahneyle karşılaşıyoruz. Adamcağıza neler olduğunu hatırlarsınız ve gördüğümüz gibi demek Arthur kendisiyle birlikte artık şovuna Harley'i de dahil etmeye karar vermiş. Dans sahnelerinin hakim olduğu fragmanda polisler tarafından sürüklenen, yine tutuklanan ya da duruşmaya gitmek üzere yola çıkan Arthur dikkatimizi çekiyor. Şartlı tahliyeyle falan dışarı çıkmış olabileceğini düşünüyorum ama yine şu sahnede kendisinin birkaç farklı versiyonundan kaçtığını ve polis tarafından kovalandığını da görüyoruz. Ama yine şurada Arthur'un bütün suçlamaları düşürdüğüne dair kocaman bir haber başlığı görüyoruz. Demek ki bir şekilde hakimi ikna etmiş ve dışarı çıkmış. Gerçekten önemli bir detay. Yine şu sahne beni birkaç sene öncesinde isminden bayağı bahsettiren Worst Person in the World filmindeki bir sahneye götürdü. Gerçekten güzel filmdi. Önerilir bu arada. Ve sizi buradan uzun zamandır eşine benzerine rastlamadığımız güzellikteki final sahnesine götüreceğim. Christopher Nolan'ın Batman üçlemesinde Joker olarak karşımıza çıkan Heath Ledger'ın efsane performansına ve karakterine bir gönderme, bir şapka çıkartma. Çünkü Joker'in ağzında kocaman bir gülümseme her zaman vardır ama hatırlarsanız onun performansı bu karaktere büyük bir seviye atlatmıştır ve hikayesini her seferinde de başka şekillerde anlatır. Harley'nin "Gerçek seni görmek istiyorum" cümlelerinin ardından cam üzerine çizdiği gülümsemenin üstüne yerleşen gerçek gülümseme gerçekten bir çekim ve düzenleme harikası. Ne kadar zor olduğunu tahmin edebiliyorum. Kim bilir kaçıncı çekimde bu mükemmel sahneyi denk getirebildiler. Takdir etmek gerekiyor. 2019 yılında çıkan Joker, henüz üniversitedeyken sinemada izlediğim ve çok beğendiğim bir yapımdı. Bu yılın Ekim ayında izleyiciyle buluşacak olan Joker Folie à Deux ise sabırsızlıkla beklediğim bir film olacak. Joaquin Phoenix bu rolde ne kadar başarılı olduğunu kanıtladı ve bunu bir Oscar'la taçlandırdı biliyorsunuz. Belki de bu filmde Gaga'ya bir Oscar ya da en kötü bir adaylık kazandıracak.
Merakla bekliyor olacağım. Peki siz fragmanı nasıl buldunuz? Filmden beklentileriniz neler? Yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı, küçücük bir yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.